Sıra bu defa üçüncüye gelmişti. O da, ey Allah'ım, bir zamanlar ben ücretle çalıştırmak üzere işçiler tutmuş ve hepsinin ücretini de vermiştim. Ancak biri ücretini almadan gitmişti. Ben de onun ücretini çalıştırarak çoğalttım. Öyle ki bir sürü mal oldu. Aradan bir zaman geçtikten sonra bu adam çıka geldi ve ey Allah'ın kulu, benim ücretimi ver dedi. Ben de kendisine şu görmüş olduğun develer, sığırlar, koyunlar ve köleler var ya, işte bunların hepsi senin ücretin demiştim. O ise bana ey Allah'ın kulu, benimle alay etme diye karşılık vermişti. Ben de ona ben seninle alay etmiyorum dedim. O da onların hepsini almış ve götürmüştü. Hiçbir şey bırakmamıştı. Ey Allah'ım, şayet ben bunu senin rızan için yapmış isem bizi bu musibetten kurtar diye duada bulundu. Bunun üzerine o koca kaya tamamen açıldı. Onlar da çıkıp yollarına revan oldular. Bu hadisi şerifte salih emelleri, hayırlı ve güzel işleri vesile ederek Allah'a dua etmenin doğru, güzel ve meşru yani dine uygun olduğunu öğrenmiş bulunuyoruz. Salih emellerin en ümit var edeni ise şüphesiz ki sevgili Peygamberimizin muhabbeti yani sevgisidir.